Sıkıldım ya. Bu ne ya? Ya, ya tövbe ya Rabbim. Sen ne işin var? Ne bu ya? Tamam. 3 saat Squid Game oynadım neyse. Biraz gezelim ya. Ne güzel böyle rahatım çıkarttım. Abi ben sana Squid Game oynamak istiyor musun? <laughs> Ya beni niye böyle işte bir Squid Game oynatıyorsunuz ha? Hangi araba ha bu? Bak bak panda ben benim eski halimden bir şey öğretiyorum ben. Şurada duracağım. Bak aç. Neyse gelene kadar uyuyayım ben. Bak ben bunu biliyorum ben baba. Zıpla. Bu ya mı? Şurada gelemez ya. Nasıl çıkıyor ya böyle bir şeyden? Panda, panda, panda. Panda bak, bak şu markete gidelim ya. Bir şeyler alalım ya. Ya ben sana bir şimdi bir şey alalım. Ya ne dövüyorsun ya? Ya dövüyorum var ya. Aldım ya. Ben buna benim borcum var. Tamam ikimizin de borcu var. Ya ya sen nasıl böyle bir şey yapıyorsun ya? Ya kalk ya. Ya abicim sen git ya. Ben git ya.